Değerli arkadaşlar merhaba. Bir Kelime Bir Cümle adlı serimizin dördüncü buluşmasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzerinde duracağımız kelime bir fiil. Kelimenin mazi formu havele, muzari formu yuhavilu, mastar formu ise muhaveletun şeklinde geliyor ve Türkçe'de denemek, çabalamak, çalışmak, uğraşmak, teşebbüs etmek ve gayret etmek gibi anlamlara geliyor. İsterseniz kelimemizi bir cümle içerisinde değerlendirmiş olalım. Cümlemiz şöyle. حَاوَلَ أَنْ يُؤَالِفَ بَيْنَ الزَّوْجَيْنِ وَلَكِنَّهُ فَشِلَ. Cümlenin Türkçe karşılığı, eşlerin arasını yapmaya çalıştı ama başarısız oldu şeklinde gelmiş olacak. Bu cümlede elefe yu'elifu fiilini görmüş oluyorsunuz. Bu iki şeyin arasını bulmak, ahenkli hale getirmek, uyumlu hale getirmek anlamında kullanılan bir fiildir. Kalplerin telifi Osmanlı Türkçesinde de kullanılan bir ifadedir ve bu kökten gelir. Zevceyn kelimesini görüyorsunuz. İki eş anlamına gelen bir kelime. Beyne zevceyni iki eşin arası şeklinde lafzi olarak tercüme edebileceğimiz bir ifadedir. Fakat bunun yerine biz Türkçe yapıya daha uygun olması hasebiyle eşlerin arasını ifadesini buna karşılık olarak vermiş olduk. Yu'elife, en yu'elife ifadesine ise yapmak, bulmak şeklinde de verebilirdik. Eşlerin arasını yapmak ifadesi Türkçe'de kullanılan bir ifadedir değerli dostlar. Feşile fiili ise başarısız olmak anlamına gelmiş oluyor. Evet, bugünkü buluşmamızda da bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyor ve bir sonraki buluşmamızda yeniden birlikte olmayı ümit ediyoruz.